Yeni nesil öğretmenlerin varoluşsal çatışması. Kuru Otlar Üzerinde öğretmenlik mesleği üzerinden yeni nesil öğretmenlere yüklenen beklentiler, bu mesleğin ideallerinin eksilmesi ve içsel çatışmalarını ele alır. Nuri Bilge Ceylan, baş kahramanı Samet üzerinden bu yeni nesilde yaşanan çatışmalar ve bu mesleklerdeki ideal kaybını etkileyici bir şekilde işler. Film, öğretmenlik mesleğine katkı sağlamak idealiyle girilen bir yolculukta, bir köyde yaşanan zorluklar ve baskılarla karşılaşabileceğini gösterir. Samet, hep alışagelenin aksine idealleri olan bir öğretmen profili çizmiyor. Farklı, mesleğini duygusal ve toplumsal bir bağdan uzak bir görev gibi algılıyor. Bu durum, yeni neslin giderek artan bir şekilde eski tip öğretmen tarzından uzaklaşmasının ve karşılaştıkları sistemsel gidişatın ve sosyoekonomik büyümenin bir sonucu olarak okunabilir. Filmdeki Samet karakteri genç bir öğretmen olarak bir yandan mesleğinin toplumsal sorumluluklarını yerine getirirken, diğer yandan kişisel hayal kırıklıkları ve içsel duygularla mücadele ediyor. Bu durum özellikle Türkiye gibi sosyoekonomik dengesizliklerin yoğun olduğu yerde maneviyattan giderek uzaklaştığını ve sadece görev yapma anlayışıyla hareket ettiğini gösteriyor. Samet'in insanlarla kurduğu yüzeysel ve mesafeli ilişki, mesleğin idealizmden uzaklaştığını ve bir rutin haline geldiğini gösterir. Bu, birçok yeni nesil öğretmenin karşı karşıya kaldığı temel bir sorunu temsil eder. Meslek, bir tutku ya da idealden uzaklaşarak bir hayatta kalma aracına dönüşmektedir. Samet'in filmdeki yeri olan ilişki, öğretmenlik mesleğinin temel amacı olan öğretmekten uzak bir yerde konumlanır. Film, davranışının özünden nasıl koptuğunu ve bu kopuşun sistemin dayattığı monotonluk ve beklentilerle nasıl beslendiğini gösterir. Öğrencileri ile kurduğu yüzeysel ilişki, mesleğini manevi yönünü kaybettiğini gösterir.
Filmde Samet'in hem yaratıcılığı hem de bireysel anlamda arayışları görülüyor. Samet, köyde kendini yalnız ve yardımsız hissetmekte, mesleğinin zorluklarının üstesinden geleceği düşüncesinden uzak bir konumda bulunmaktadır. Özellikle gençlerin atama sorunlarından kaynaklanan zorluklar ve yabancılaşma duygusu onu iyice hissiz hale getirir. Bu yardımsızlık hem mesleki bağların zayıflamasına hem de bireyin kişiliğinin yabancılaşmasına yol açar. Samet'in köyde yaşadığı hayat ve onlarla olan ilişkisi, onun bu mesleki toplumsal statüsünün nasıl yansıtıldığını gösteriyor. Samet, bu statünün kaybı ve mesleğinin toplumdaki itibarını en sonunda sorgulamaya başlıyor. Bu sorgulama, yeni nesillerin karşılaştıkları ortak bir meseleye işaret ediyor. Meslekten beklenen toplumsal saygı ve manevi tatminin kademeli olarak çözülmesi. Kuru Otlar Üzerinde filminde yeni öğretmen neslinin ortaya çıkması, bireysel, toplumsal ve mesleki sorunlar olarak derin bir şekilde işlenir. Film, öğretmenlik mesleğinin ideallerini sorgular ve mesleğin hem toplumsal hem de bireysel boyutta yaşanan sorunları gözler önüne serer. Özellikle gençlerin içsel çatışmalarını ve anlam arayışlarını etkileyici bir şekilde anlatan film, bu mesleği yapacak olan yeni nesillerin karşılaşacakları problemlerin ve hayal kırıklıklarının çok katmanlı bir portresini çizer.